Merhaba arkadaşlar, Nexson Türkiye'nin yeni bir bölümünde hoş bölümüne daha hoş geldiniz. Ee, hmm, gördüğünüz gibi oyuna direkt başladım. Başlangıç senaryosunu şey yapmadım. İzletmedim, videoya almadım. Bunun sebebi video uzun sürüyor ve bu hoş bir şey değil. Neyse ben anlatayım şimdi. Biz başka bir yere gidiyoruz. Sonra annemiz ölüyor. Tekrar kendi sokağımıza, evimize dönüyoruz. Şimdi e, tabi şehir, biz kaçakçıyız. Herhalde kötü bir şeyden dolayı kaçıyoruz. Orayı ben de pek bilmiyorum. Gelirken polisler yakalıyor bizi. Enseliyor. Tabi o pezevenk polisler. Piç yani. İşini yapmayan polisler. Bizi böyle bir mahalle kenarına atıyorlar paraları alıp. Neyse şimdi evimize gidiyoruz. Ya o, o direği o direği oraya dike, dikenin o direk götüne girsin. Fena beddua ederim. Ya radyo var diyor. Radyo madyo yok mu ya şurada? Abi özürlü gibiyim.
Grove Street. Oh, at least it wasn't before I fucked everything up.
Abi ne diyorum, fuck bak. Olmuyor, ayıp oluyor yani. O bisiklet orada durmaz. Çek sağa. Ve niye hiç kimse yok? Daha yapmamışlar mı? <laughs> Ha tamam. Çocuk daha. Burayı izleyelim. Burası önemli. Geçmeyeceğim buraları. Yani her tarafı da geçersem bir anlamı olmaz. Oyun konsol da yakıyor ya. <laughs> Ya parmaklara bak, ele bak. Elini ayağını sikeyim. Anıları depreşiyor bizimkinin. <coughs> Bu adam bu eve nasıl giriyor? Anahtarı, kapı, hiçbir şey yok. Zil yok. Arka.
Wrong house, fool. Hey, hey, Big Smoke, it's me, Carl. Chill, chill. C J. Oh, my dog, what's up? <laughs> Hey, man, you okay, man? Nah, man. Smoke homie. Hey, I don't know why this had to happen, but I promise you, I will find out who killed you.
Ya annemiz ölüyor dedim. Ya da de dedim herhalde. Şimdi onun mezarına gidiyoruz. Bu bize anneni öldürenleri bulacağız. Onları onları bipleyeceğiz, sileceğiz falan. Öyle şeyler diyor. Neyse şimdi ya buraya fazla gerek yok. İşte neyse burayı da izleyelim.
Hey, what's up, dog?
Şu ortada duran bizim ağabeyimiz. Bu da herhalde ağabeyin karısı.
I can't believe she gone, man.
That's another funeral you ran away from, fool. Just like Ryan's.
Hey, she was my mama too.
That's idea she was, nigga. And where the fuck you think you going?
Abimiz bize hökeleniyor. beş yıldır neredeydin filan. Neyse eve dönüyoruz.
Ballers. Drive.
Anam ballalar. Driving by sürüyorlar.
We gotta get back to the hood, man. It's too crazy round here. Grab a bike and pedal. Either you ain't forgotten that. Follow my lead.
Ya kanka çevirelim pedalleri yani. Ya geldiler yine ya. Lanet olası. Neyse soldan gidelim. Sağ C T R L. Ameli. Vurdu birini. Girdi ballalara. Oğlum Grove Street çocuğuyuz lan.
Take you back some, huh, C J? Yeah.
Things has changed around here.
Yeah pampa yeah.
Back round here, man.
I get so bad. I thought this was fair.
Anam geldi.
Yeah, it's Temple Drive now. We don't roll different.
Neyse. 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 Ha. Mal yine çarptı. Neyse şurada ayrılacağız ikiye.
Shit, a baller's flying onto us. Split up. Keep this motherfucker.
Abi çok farklı bir şey oldu ya. Motherfuck falan. Ryder'ın tip de yakıyor ya. Gözlük mözlük.
You liability, C J. Why you bother coming back?
Bak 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 gerizekalıya.
Back into the game, right, dog?
Sağa dönüyoruz buradan. Yok sol mu?
This bad before you left. East Coast got you all thinned out, home.
Ha bura. Şimdi şuradan dümdüz gidelim biz. Ee, ondan sonra şuradan atlayalım. Ah şimdi geliyor bunlar. Biraz onları bekleyelim.
Move up, C J.
<coughs>
You embarrassing us.
Abi <clears throat> ne oluyor orada?
You can't keep up with the fat man.
Neyse biz mahallemize gidelim.
Corporate
<laughs> Ah be.
What's the matter, fool? You tired?
<laughs> Mahallem sweet mahallem.
You got them motherfuckers, though. Showed them niggas you was gangster. Rider, nigga. So where you living, Carl?
Adam bir de diyor ki git diyor biraz gangstere benze gel diyor. Neyse ikinci görevi de yapalım sonra bitireyim. İşaret doğruyor. Hadi canım. Çok sağ ol abi ya. Neyse hemen bir kaydedelim. Neymiş, diskette kaydedebilirsin. Kaydettiğinde saat altı. Ya var da Vice City değil de bu oyun çok daha güzel ya. Hani birbirine yakın olmaları da yani aynı firma falan ama bu çok daha güzel ya. Ya o kim lan? Abi çıkacağın kızı sikeyim ya. Ya hay git ya. <laughs> Abi git. Kişniyor bizim adam. Neyse gidelim biraz duvar boyayalım. <coughs> Cep telefonu çalıyor. <coughs>
They thought I explained some shit.
Sweet. Hey, what's up?
Since you've been away, shit has changed.
Neyse geçelim geçelim boş ver. Return, return, enter. <laughs> O da ne bak? Aa metalcisi. Ha tanrısı. Ha şimdi şey değil.
Hey,
Şimdi <laughs> saç çıkartan amcaya gideceğiz.
Pops been running years ago.
Hadi.
In my head.
yeah,
Whatever.
Ee,
I be cutting like a D J. So when you running off again?
I'm not. I'm thinking of staying.
evet şimdi saç çıkartan amcaya gidiyoruz.
The homies is here.
Gidiyoruz.
You always here, fool.
<coughs> Ve muhteşem yani araba sürüşümle yani mübareğim abi, mübareğim. Mübareğim. <coughs> Barberciye geldik.
Yeah, don't mention it.
Sarı noktaya git filan. Arkadaşlar bu arada oyunu bitireceğiz. Ve G T A San Andreas'ten en az doksan bölüm çıkacak.
Haircut. Abi bu adam haircut diyor yani saçı kes diyorsun da. Bu adam <laughs> saç çıkar saç çıkartıyor ya. Ne iş? Ha bir söyle. Ya yanlış tuşa bas. Neyse boş ver. Ha. Ya illa yaptıracağız yani.
Suit yourself, C J.
Ha tamam otur C J. Yaptır bunu hacı. <laughs> Oo tamam ben bunu alıyorum. <laughs> Tipe bak amına koyayım. Fatih Dağdelen gibi olduk. Mübarek saç çıkarttı.
What's up? I take it back. Old Reese.
<coughs>
Man, what's this? Shit look
Ha ha.
shit.
Abi aklı fikri götlükte bunun.
C J, I'm gonna get us something to eat. Finish this. Then take care of this.
Neyse bunu diyor ki yersen güçlenirsin ancak fazla yersen kilo alırsın. Enerji kazanırsın. İşte şişmanlarsın, yavaş koşarsın. Silahlı adamlar savaşıyorlar. Volk info bilmem ne. Ha bu arada fazla yemek yiyince kusuyorsun. iki lira mı? Ha. iki Y T L bir de. O da iyiymiş. Ah tamam on milyonsa on milyonsa alırız. Ah, tamam iki tane yeter. Ha bak. <laughs> Tipe bak ya. Tip de push tipi var.
Give up the money. It's a raid.
Ryder, not this again.
It ain't me, fool.
No one else is that small. I feel sorry.
Hmm.
Shit, you crazy. Let's get up.
Shit. Oğlum ben o adamı döverim de.
This pizza parlor's no pushover.
Anam geliyor. Abi. Abi. Oğlum.
What you waiting Take us back to the Grove, motherfucker.
İyi sen kaşındın. Neyse. Bunu alalım lazım olur. Ya yürü git amca ya. Ne ne biz ya adam haklı. Grove Street çocuğuyuz. Sikeriz valla. Bak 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 bak. Ne ne? Allah Rıza babamıza baba.
Hemen şuradan bir yan verelim. Abi ikinci görevi yapıp bitirsem mi? Saate bir bakayım durun. Hmm. Bir dakika. on iki dakika olmuş. Hmm. Üçüncü görevi de yapalım arkadaşlar. Evet. Zaten çekme imkanı bul zar zor geliyor yani. Evde aile bireyleri bireyleri oluyor.
Yapping on about that graffiti too. Later, homie.
Tipe bak, Allah ayyaşı. Hmm. Ahlaksız. Ahlaksız. Abi şu tip bak ya. Gelin amına kadar. Topuna sıktım. Rıza Baba olay yerine yakınmış beyler. Neyse gidelim.
Thought you hang with your brother, huh?
Bizim bölgeye yazı yazmak ha. <clears throat> Radyoyu kapatalım ya. Ha tamam. Bak. Göt. Ha. Beyler. G T A San Andreas'te güzel grafik var ama gördüğünüz gibi adamın <laughs> farları X ışınlı arabanın içinden geçiyor. Geçirtmiyor mu lan? Geçirt, geç. Geç lan. Neyse abi, tamam abi. Neyse biz hemen göreve girelim. Yoksa sıçacağız. Ne yapıyoruz Pampa şimdi?
You gonna get up and the engine round.
Ha. Şey boyuyoruz. Abi en iyi ben boyarım. Grove Street ananızı siker. Tamam. Hemen koşturalım. Şuradakini de yapalım. Heh tamam. Geri dönelim arabaya. Neyse atlayalım. Ha yanlış arabaya bindik. Bir dakika bir dakika bir dakika. Şunu hemen öldürelim de. Balla üyesi çünkü. Ha, hemen atlayalım. <coughs> Araba da B M W mübarek. Nasıl aldın abi sen o arabayı ya? <coughs> Ee, doğu mu batı mı? Doğu şeye sürelim, Los Santos'a. Ya, alt yazıyı da kapatabilirim. <clears throat> Oha, artı on sekiz.
This up here, and I go up and do another
Gençler burayı çizeyim mi? Aba kapat, olmuyor yani. Boya lan. Ah baby. <laughs> Neyse devam edelim. Grove Street ananızı siker. Ha tamam. Ballalar. Abi görevde gidin ya. Hmm, balla üyeleri. Neymiş? Mor giyinirlermiş ve daima en büyük düşmanlarıymış. Abi bunlar düşman olsa ne olacak ya? Ne sana what the fuck? Ha boyarım işte böyle. Adam ol lan. Yat lan yere. Ha tamam. Evet burayı da boyayalım. Ee, heh, tamam. Son bir iki tane yazı kaldı. Onları da çizelim. Oğlum anam anam anam. Ee, tamam. Heh, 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 heh. Çitten atla diyor. Ne oldu? Ha, ne oldu ya? Ne oldu? Gel lan. Yemedi mi? Tipsiz. Anas. Abi. Amacın ne? Fatih Dağdelen gibi olursan öyle olur işte. Kafa saçı taşıyamıyor. Şu saça bak. Afrika'daki orman bundaki saç abi. Afrika'da orman yok. Neyse. Varmış gibi davran pampa.
Oh, quick, get in.
Sen söylemesen gelmeyeceğim yemin ediyorum. Çok sağ ol. Ah.
Get us back to the hood.
Bunları da dağıtalım da. Sonra silah lazım oluyor. Ya da para lazım oluyor. Neyse şunları şimdi alalım. Ya dur bekle, ölmezsin amına koyayım. Paraları da çordadık. Ya. Babanın malı mı lan o ışık?
Man, you gotta ease
Ha, arkadaşlar bu görevi de yapayım, bitireceğim. Evet. Çünkü benim bunun bir de upload'u var. üç görev iyi bir bölüm için. Yani zaten her zaman böyle şey olmaz. üç görev yapamayız.
How you doing on the fat?
I'm kinda short, you know. Crash took all my paper, man. Left me with nothing but small change.
Ne dediğin hakkında hiçbir bilgim yok. Karıya bak, bize bakıyor. Arkacı karı. O iki yüz lira. Temiz. Neyse bunu bir save alalım, sonra videoyu bitireyim. Ha seksi. Abi seksiliğim gitmiş. Kilo dayıdır amına koyayım, boşver. Big Smoke'un üstüne kaydedelim ve sonra veda edelim. Bir daha bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.